Arkadaşlar merhaba. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda şeklini ve ölçülerini görmüş olduğumuz parçamızın çizimini gerçekleştireceğiz. Daha sonra bu parçamız üzerindeki tornalama operasyonlarına ait takım yollarımızı oluşturacağız. Son olarak da oluşturmuş olduğumuz bu takım yollarına ait post alma yani CNC kodlarının türetilmesi işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar parçamızı şöyle bir analiz edecek olursak parçamız değişik şekillerde çizebilirsiniz. Burada tabii parçanın çiziminde bizim eğitim videolarımızdaki temel amacımız kısa sürede birkaç komutla parçaların çizilmesinin yerine daha farklı komutları kullanarak farklı bakış açılarını farklı yöntemlerle çizimi yapmak istiyoruz. O nedenle benim burada yapacağım çizim yöntemi sizin çizim yöntemlerinden farklı olabilir. Kullandığım komutlar farklı olabilir. Süre olarak da sizin yaptığınız çizimlerden uzun uzun sürebilir. Burada çok bunu yadırgamamak lazım. Çünkü bizim amacımız burada kişilere kısa sürede çizim yaptırmak, kısa sürede takım yolu oluşturmak değil. Amaç komutları çok iyi kavrayarak doğru yerde ve farklı şekilde komutları kullanarak çizim yapmalarını sağlamaktır. Çünkü siz başlangıçta bu yöntemlerle çiziminizi uzun çiziyor olabilirsiniz. Takım yollarınızı uzun oluşturuyor olabilirsiniz. Ama eminim ki bundan sonraki yapacağınız benzer uygulamalarda çok daha kısa sürelerde çizimler ve takım yollarını oluşturma işlemini gerçekleştireceksiniz. Unutmayalım, bizim videolarımız eğitim videoları. Önemli olan doğru komutları, farklı komutları, farklı bakış açıları, farklı yöntemlerle doğru sonuca ulaşmaktır. Evet, şimdi ben burada parçamı şu şekilde modellemek istiyorum arkadaşlar. Bu parçamı şöyle dikkatlice analiz ettiğim zaman dikdörtgenlerden meydana geldiğini düşünüyorum. Ve dikdörtgen komutuyla bu parçamı çizeceğim. Baktığımız zaman arkadaşlar parçamıza bir dikdörtgenimiz şurada bakın. Şurada genişliği 6, yüksekliği 25 olan bir dikdörtgen var. Şurada genişliği yani taban kenar uzunluğu 9, yüksekliği 18 olan bir dikdörtgen var. Bir dikdörtgen de şurada var arkadaşlar. Taban kenar uzunluğu 13, yüksekliği 8 olan. Bir başka dikdörtgenimiz taban kenar uzunluğu 10, yüksekliği 30 olan bir dikdörtgen var. Bir başka dikdörtgenimiz şurada bakın. Taban kenar uzunluğu 12, yüksekliği 25 olan. Bir diğer dikdörtgenimiz şurada. Bu da taban kenar uzunluğu 4, yüksekliği 32 olan. Son dikdörtgenimizde taban kenar uzunluğu 21 ve yüksekliği de 32 olan bir dikdörtgenimiz var. Daha sonra budama ve diğer komutları kullanarak da şeklimize son halini vereceğiz arkadaşlar. Bu nedenle ben önce müsaadenizle yeni bir dosya açıyorum arkadaşlar.
Evet, yeni dosyamızı açtık. Eksenimizi bir görelim. Ve dikdörtgen çizim komutumuza giriyoruz. Dikdörtgensiz şekillere geliyoruz. Ben dikdörtgenlerimin hep sağ tarafını referans alacağım için burada sağ kenar ortayı base point olarak seçiyorum ve birinci dikdörtgenimi çiziyorum. Rastgele. Sonra ölçülerini şöyle bir hatırlamak için bakıyorum. 6'ya 25. Taban kenar 6. Yükseklik 25. Uygula diyoruz. Bir sonraki dikdörtgenimizi çiziyoruz. Taban kenar arkadaşlar 9, yüksekliği 18. Taban kenar uzunluğu 9, yüksekliği 18. Uygula dedik. Bir diğer dikdörtgenimiz arkadaşlar. Taban kenar uzunluğu 13, yüksekliği 8. Taban kenar 13, yükseklik 8. Uygula diyoruz. Bir diğer dikdörtgenimiz. Bakıyoruz arkadaşlar. Taban kenarı 10, yükseklik 30. 10'a 30. Uygula diyoruz. Bir sonraki dikdörtgenimiz şurada. Taban kenarı 12, yükseklik 25. 12, yükseklik 25. Bunu da uyguladık. Bir dikdörtgenimiz taban kenarı arkadaşlar 4, yükseklik 32. 32. Uygula dedik. Son bir dikdörtgenimiz 75 eksi 54 21'e 32. 21 32. Ve bunu da uyguladık. Şimdi şuradaki matkap deliği için, yani matkapla delinmiş delik için bir dikdörtgenimiz var. Taban kenarı 12, yükseklik 6. Taban kenar 12, yükseklik 6. Evet, uygula dedik. Şimdi eksenimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şeklimiz şimdi bu şekilde çizmiş olduk. Sonra hemen diğer işlemlere başlıyoruz. Şurayı çizgisel olarak birleştiriyoruz. Şurayı çizgisel olarak birleştiriyoruz. Bunun üst yarısını çizip alt yarısını da aynalamada yapabiliriz arkadaşlar. O da bir yöntemdir. Şöyle Evet, şurada bizim bir radyüsümüz var. Radyüs ölçümüzü kontrol ediyoruz. 9. Diğer radyüslerimiz pardon R6. Diğer radyüslerimiz 2 arkadaşlar. Evet, geliyoruz. Radyüs. Önce 9'luk radyüs, 6'lık radyüsümüzü çiziyoruz. Evet, radyüs 6. Radyüs 6. Uygula diyoruz. Sonra ikilik radyüslerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ve uygula dedik. Evet, şimdi ana hatlarıyla oluştu. Burada matkabımızın uç açısını da verelim arkadaşlar. Biliyorsunuz matkapların uç açısı 120 derece arkadaşlar. Tam bunun orta noktasından şöyle bir çizgi çiziyorum. 60 derece yukarı olacak. Evet, bir tane de aşağı bunu uygula diyoruz. Aynı alana da alabiliriz. Bir tane de buradan aşağı doğru alacağız. 300 derece. Okey dedik. Sonra fazlalıklarımızı buduyoruz arkadaşlar. Şöyle büyütüyoruz. Onu silebiliriz. Evet, tamam dedik. Bunu da buradan sildik arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi parçamızın şeklini biz modellemiş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi takım tezgahımızı seçmek, tezgah türümüzü seçmek ve takım yollarımızı oluşturmaya sıra geldi. Evet arkadaşlar, önce Machine diyoruz, torna tezgahı ve default diyoruz. Takım yollarımıza baktığımızda evet, şu anda tezgah grubumuz oluşturuldu. İlk olarak Tool Setting takım ayarlarını yapıyoruz. Programımıza 34 34 diyoruz numara. Hesaplamaları takımdan yapacak. Birden fazla aynı takımın kullanıldığında veya aynı isimde takımlar kullanıldığında uyarmayı verecek. Program satırımız 10'dan başlayacak ve bu sefer de ikişer ikişer artsın. Eğer malzeme seçeceksek, atayacaksak malzeme türünü buradan seçim yaparak atama işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz Stock Setup'a. Stock Setup'ta önce stok parçamızın boyutlarını tanımlayacağız arkadaşlar. Burada parçamızın boyutlarını tanımlamak için iki noktayı seçeceğiz. Birinci nokta burası, ikinci nokta bunun merkezi. Zaten şu anda da görüyorsunuz. Marj ayarlarımızı veriyoruz. Çapta tek taraflı 2, alında 3 mm, Boyda da 25 mm ayna ayakların sıkmasına pay bırakacak şekilde oluşsun. İzliyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi gayet iyi. Evet. Arkadaşlar, eğer siz simülasyonlarda ayna ayaklarının da görünmesini istiyorsanız, aynanın da görünmesini istiyorsanız buradaki Chuck Jaws dediğimiz ayna ayakları ile ilgili parametreleri tanımlayabilirsiniz. Yok, eğer biz simülasyonda aynayı görmek istemiyoruz derseniz burada bundan sonraki şu ayna ayakları ile ilgili parametreleri tanımlamanıza gerek yok. Biz görselliğin biraz daha estetik olması ve hoş görünmesi anlamında, senaryonun gerçeğe yakın olması anlamında bu tanımlamayı yapacağız arkadaşlar. Properties diyoruz. Ayna ayaklarımıza geliyoruz. Parametrelere geliyoruz. Şimdi sıkma işlemini nereden yapacak? Sıkma işlemimizi from stock, yani stoktan yapsın arkadaşlar. Zaten şurada görüyorsunuz. Stoktan yapıyor. Ve ayaklarla, ayakların bakın şuradaki parçanın sonuyla ayakların arasındaki alın kısmı arasındaki mesafe ne kadar olsun? Şu anda 20 milimetre. Mesela ben şunu 25 milimetre dersem bakın ayaklar tam buraya geldi. Bu çok riskli, tehlikeli bir durum. Çünkü takım bunun tam sonuna kadar tornalamaya kalktığı zaman buradaki ayaklara çarpacaktır. Ayrıca bir de kesme işlemi varsa ki olacaktır. O zaman ne olacaktır? Burada bir olumsuzluk söz konusu. O nedenle burayı biz 20 mm veriyoruz ve şu arada 5 mm'lik bir emniyet payı kendiliğinden oluşmuş oluyor. Evet arkadaşlar. OK diyoruz. Tekrar OK. Evet, şunu stok olarak da show boundary ile göstersin. OK diyoruz. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi biz takım yollarımızı yapmış olduk arkadaşlar. Stok parçamızı ve ayna ayaklarımızla ilgili parametrelerimizi düzenlemiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız işlem alın tornalama işlemimiz olacak. O nedenle ilk yapacağımız, seçeceğimiz yöntem veya takım yolu face takım yolumuz. Face takım yolumuzu seçtik. Zaten alın tornalamayı kendisi biliyor program. Ve burada biz şunu yapacağız arkadaşlar. Takımımız şu bir numaralı takımı seçiyoruz. Uç radyüsü 0.8, OD right, yani sağ yan bir dış çap tornalama kalemi. Takım numarası 1, offset numarası 1, istasyon numarası 1. İlerleme değeri 0.2 mm bölü devir. Sabit kesme hızımız 150 metre bölü dakika. Maksimum devir sayımızı da 3500 olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Soğutma sıvımızı yine aktif hale getiriyoruz ve kullanıyoruz. Buraya da Alın tornalama diyoruz. Büyük harf yazalım. Alın tornalama. Eğer istiyorsanız arkadaşlar referans noktalarını da tanımlayabilirsiniz. Ref point diyoruz. Kaç verelim? İşte örneğin 75'e 30. Geri çıkış için de aynı referans noktalarını atıyoruz arkadaşlar. Okey. Face parametresine geliyoruz. Yani parametrelerine geliyoruz arkadaşlar. 2 mm açıktan başlayacak. Talaşımız bu sefer 0.5 0.5 alsın. 3 mm'ydi. 6 seferde alacak. Önemli değil. Finish'e 0.25 paso bırakacak ve finish paso sayısı da 1 olacak arkadaşlar. Evet, okey diyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 6 tane pasomuzu almış oldu arkadaşlar. Bir çizgisel simülasyonumuzu görelim. Evet. Şöyle biraz yavaşlatalım. Geliyor takımımız. Geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve finish. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz alın tornalama takım yolumuzu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu eğitim videomuzu burada noktalıyoruz. Takım yollarımızın devamını bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like ikonuna tıklamayı ve bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak ve eğitim videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.